Merhaba, bir tane katlama sorumuz var. Sorumuz şöyle. Bakın ABC eşkenar üçgenmiş. Biz bunu DE boyunca katlamışız. Ve sağ taraftaki şekil çıkmış karşımıza. 40 dereceyi verdi. Bizden x istiyor. Arkadaşlar katlanmış şekil geri açılır. Bak sağ tarafta zaten ben bunu geri açtığımda bak burası 60 derecedir eşkenar üçgen olduğu için. Katlanmış şekli geri açtığında bak burada açıortay olur. Buradaki açı bu açıya eşittir. Peki E açısına geldin. E'nin üst tarafındaki iki açı birbirinin aynısıdır. Her şeyle birbirinin aynısı olur. 180'e tamamlarsan 180'e tamamlayacaksın. 40 çıkarttın 140. 140'ı 2'ye böldün 70 70. Peki yukarıdaki üçgene geldim. Yukarıdaki ADE üçgeninden 180'e tamamlıyorum bak açıları. 60 70 daha 130. Arkadaşlar D'nin üst tarafı 50 derece yaptı. Burası 50 ise bu da 50'dir. Yine 180'e tamamlarsam x kaç yapar? X 80 derece yapar. Cevap Bursa'dır.